Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Peygamberimin Arkadaşları kitabını okuyacağım. Haydi bakalım. İçine bakalım bayın. <gasps> Böyle bir şey arkadaşlar. Lütfen kutuyu açınız diyor. Açalım bakalım. Durun. Açacağım.
Misin? Tabii Hey bakın, Tosi gelmiş.
Evet.
Ne? Tosi, hoş geldin. Gözlerime inanamıyorum.
Tosi. Anne, baba.
Bu ne güzel sürpriz.
Seni çok özledik. Ben de sizi çok özledim.
Hoş geldin.
Böyle kutuyu açıyorum arkadaşlar.
Merhaba İbi.
Nereden açılıyor? Ha.
Bunca zaman neler yaptınız? Hadi her şeyi anlatın bize.
Arkadaşlar bu kitap çok sihirli. Her gün özel bölümleri için şey getiriyor arkadaşlar.
Evimize gidelim değil mi? Enfes bir tatlı yapmıştım. Eminim çok beğeneceksiniz.
Açtık.
Sorunca ben
Aa, Pumba da buradaymış.
Siz önden gidin, biz size yetişiriz. Gecikmeyin ha.
Bu arada arkadaşlar
İbi, Tosi.
bakalım içinde ne var?
Bizi bu kaplumbağalardan kurtarmaya ne dersiniz?
Siz yine ortalığı karıştıracak bir şeyler mi yaptınız?
Zehroş TV kitap okumalar Part 2.
Son birkaç saattir Bilge Kapı çok garip davranıyor.
Evet, bu iki yabancı yüzünden.
Tahmin etmeliydim.
Birinci gün Hazreti Hatice anlatacaktı.
Bilge Kapı bize çok zor sorular sordu.
Biz de soruları anlamadığımız için ona bazı sorular sorduk.
İmzasını ben uydururum arkadaşlar. Çok komik oldu.
En sonunda biri bilmece sorunca olanlar oldu.
Neyse atalım gitti. Haydi bakalım okumaya geçelim.
Bilge Kapı'ya soru sorulmayacağını herkes
Yazın Şam'a, kışın Yemen'e. Güzel şehrimiz Mekke bir ülkeden diğerine çeşit çeşit mallar taşıyan kervanların yolu üzerindeydi. İpek, baharat, kumaş ve süs eşyalarıyla yüklü, yüklü dizi dizi develer boyunlarındaki çanları şıngırtatarak Mekke sokaklarına girerlerdi. Kervanlar bir süre şehrimizde konaklardı. Böylece uzak ülkelerden gelen bin bir türlü ürün Mekke'nin pazarlarında alınıp satılırdı. Biz Araplar ticaretle geçiniyorduk. Şehrimizin böyle işlek bir yol üzerinde bulunması doğrusu işimizi kolaylaştırıyordu. Ayrıca dünyanın ilk ibadethanesi olan Kabe de bizim şehrimizdeydi. Kabe her yıl ziyaretçilerle dolup taşardı. Biz de onlara ev sahipliği yapardık. Babam Hüveylid kız olmama rağmen beni ticarete başlamam için teşvik etmişti. Kız çocuklarına hiç değer verilmeyen bir ülkede babamınki iyi cesaretti doğrusu. Genç yaşlarımdan itibaren adamlar tutarak Şam'a ve Yemen'e kervanlar göndermeye başladım. Şehrimiz çok sıcak olduğundan kervanlarımız yazın daha serin olan Şam'a, kışın da daha ılık olan Yemen'e giderlerdi. Adamlarımı hep güvenilir kimselerden seçtiğim için kısa zamanda oldukça zengin bir insan haline gelmiştim. Mekke'de herkesin çok güvendiği ve çok sevdiği bir genç olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bir gün ticaret yapmak istediğini bildirdi. Buna çok sevindim. Kendisinin üstün özelliklerini bütün Mekke halkı gibi ben de biliyordum. En yakın yardımcılarımdan Meysere ile genç Muhammed'i Şam'a gönderdim. Bir yaz. Kısa zamanda çok büyük bir karla geri döndüler. İkinci bölümü sonra okuyacağım. Önce sihir kitabımıza bakalım. Önce dışa geldik. Şimdi bakma vakti. Ay, yanlışlıkla durdurdum. Neyse. Oh, işte kutu. Evet, kutuyu açalım. Açmaya gidiyorum. Evet, açmaya başlarım.
Daha o niye gitmedi ki camiye, onu soracaktım.
Zehroş.
Oo, içinde bu var. İkinci gün huzur içinde bir yuva. Haydi bakalım okumaya geçelim. <laughs> Buradan görenler okuyabilir. O zamanlar benim iki küçük çocuğum vardı. Ve eşim de vefat etmişti. Zengin kervanlar sahibi ancak yapayalnız bir hanımdım. Beraber ticaret yaptıkça Muhammed'i daha iyi tanıdım. Kendisi hem düşünceli, çok nazik bir insandı hem de oldukça zeki bir tüccardı. Onunla gönderdiğim bütün kervanlar her zaman kat kat fazla karla dönüyorlardı. Ayrıca evime de bereket ve huzur gelmişti. Aradan fazla zaman geçmeden akrabalarımızın da desteğiyle evlendik. Artık dünyanın en mutlu adamıydım. Huzurlu bir yuvam ve harika bir eşim vardı. Eşimi mutlu etmeyi her zaman her şeyden daha önce tutuyordum. Onun küçücük bir gülümsemesi bütün yorgunluğumu alıyordu. O da beni mutlu etmek için elinden geleni yapıyordu. Fatma, Zeynep, Rukiye ve Ümmü Gülsüm adını verdiğimiz üç kızımız vardı. Kasım, Abdullah adında da iki oğlumuz, bir de oğlumuz gibi sevdiğimiz küçük Zeyd vardı. Neler yaşadığını o kendisi size anlatacak. Hazreti Zeyd üçüncü günü hemen okumaya başlayacağız. Ama kutuya bakmak lazım. Bunun için kapatıyoruz. Ondan sonra ben size haber vereyim nasıl geldiği zaman. Hemen açalım. Bakalım sıradaki sayfa neresiymiş? Haydi bakalım açalım.
Hazreti Zeyd anlatıyor. Kölelikten gerçek mutluluğa iyi seyirler dilerim. Sayfamızı açmaya başlayalım. Sihirli kitap sayfayı hemen aç. Açtı arkadaşlar. Ay, okumaya başlayalım. Benim çocukluğumda Arabistan Yarımadası'nın her tarafında çok kanlı savaşlar olurdu. Birbirine düşman olan kabileler yılın birkaç ayı hariç her zaman diğerlerine saldırırlar. Birçok insanın ölümüne sebep olurlardı. Annemle akrabalarımızı ziyaret ettiğimiz bir gün yine böyle bir saldırı oldu. Silahlı atlılar çevremizi sardılar ve beni yakalayıp daha önce hiç gitmediğim bir şehre, Mekke'ye götürdüler. O zaman 9 ya da 10 yaşındaydım. Benim gibi yüzlerce esirin bulunduğu kocaman bir panayırda beni satılığa çıkardılar. Aradan fazla zaman geçmemişti ki güler yüzlü bir adam geldi, beni satın aldı. Daha sonra da götürdü. Hala diye hitap ettiği bir hanıma hediye etti. Artık evim burasıydı. Yeni evimde çok farklı bir güzellik vardı. İsminin Hatice radıyallahu anh olduğunu öğrendim. Hanım ile genç eşi bana çok iyi davranıyordu. Eşin ismi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem idi. Ben onu efendim olarak değil babam olarak görüyordum. Adeta ikisi bana bir köle olduğumu unutturmuşlardı. Sanki onların çocuklarından biriydim. Benimle yiyeceklerini paylaşıyorlar. Bana çok güzel davranıyorlardı. Günler böyle geçiyorken babam Harise ve amcam Kab da durmadan beni arıyorlarmış. Sonunda izimi bulmuşlar. Beni almaya geldiler. Efendim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem seçimi bana bıraktı ve şöyle dedi. Sevgili Zeyd, ben seni zorlamıyorum. İstersen babanla git, istersen benimle kal.
Ben babamı ve amcamı çok seviyorum. Ama efendimi de bırakıp gitmek istemiyorum. Babama sarıldım. Sonra verdiğim kararı açıkladım. Ben Mekke'de Efendim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kalmak istiyorum baba. Sizi çok seviyorum ama buradaki huzuru ve mutluluğu hiçbir yerde bulamam. Benim zorla Mekke'de tutulduğumu zanneden babam kararıma çok şaşırdı tabii. Biraz üzgün fakat içi rahat olarak memleketimize geri döndü.